iki Aralık Perşembe, Cumhuriyet Gazetesi, Mehmet Ali Güller, A K P Büyükelçisi'nin finans görüşmeleri. Daha önceki incelemelerimizde üç temel tez ortaya koyduk. bir. A K P'nin ekonomi kurtuluş savaşı, neoliberal düzenden kurtuluş değil, neoliberal düzene teslimiyet içinde iktidarını sürdürebilme manevralarıdır. iki. Ekonomiyi düzeltmek isteyen, işe yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksen kararlarıyla hesaplaşarak başlamalıdır. Ulusal parasını neoliberal düzenin dalgalı kuruna çapalayan hiçbir iktidar ekonomiyi düzlüğe çıkaramaz. kırk bir yıldır olduğu gibi döviz arar, borçlanır, borcu borçla çevirmeye çalışır. üç. A K P küresel mali sermayenin gelişmekte olan ülkeleri kontrol etme kurumları olan I M F ve Dünya Bankası'nın istediği gibi büyümecidir, gelişmeci değil. Ekonomik gelişme için büyüme gereklidir ama her büyüme ekonomik gelişmeye yol açmaz. Gelişme olmayınca da küresel sermayeye kafa tutulamaz. Çin, büyümenin sağladığı en geniş olanakları gelişmeye seferber ettiği için Çin'dir. Türkiye ise bırakın büyümenin olanaklarını seferber etmeyi, kendi parasını ve pazarını bile koruyamamaktadır. Nitekim A K P'nin mevcut ekonomi politikasının da hiç de öyle iktidar cephesi medyasının savunduğu gibi dış güçlerle mücadele anlamına gelmediği görülüyor. Tele bir'in kıdemli Washington temsilcisi Yılmaz Polat'ın son aktardıkları, A K P'nin ekonomi politikasının iddia edildiği gibi tefecileri telaşa düşürmediğini, tersine tefecilerin ellerini ovuşturmasına neden olduğunu ortaya koyuyor. Polat, Türk ekonomisi Yahudi lobisine emanet başlıklı yazısında A K P'nin Washington Büyükelçisi Murat Mercan'ın Ankara'nın talimatıyla geçen haftayı çeşitli Yahudi etkinliklerine katılarak buralarda I M F Başkanı Kristalina Georgieva, Dünya Bankası Grup Başkanı David Malpass ve çeşitli finans kurumları yöneticileriyle görüşmeler yaptığını belirtiyor. A K P'nin bir süredir çeşitli düzeylerde heyet ve isimlerle New York ve Londra'da görüşmeler yaptığını da biliyoruz. Nitekim İngiliz İhracat Kredi Ajansı'nın geçen günlerde Erdoğan'a yakın Kalyon Enerji'ye Güneş Enerjisi Santrali projesi için iki yüz on yedi milyon sterlinlik kredi garantisi verdiği de basına yansımıştı. Anımsayacaksınız, geçen ay bu köşedeki bir incelememizde A K P'nin mali sermaye partisi olduğunu ortaya koymuştuk. Erdoğan'ın yeni ekonomi programı bu gerçeği bir kez daha teyit ediyor. Şöyle ki, Erdoğan'ın TÜSİAD'ı hedef alırken söylediği, biz iş adamlarına diyoruz ki sen düşük faizle kredi istiyordun, al, niye almıyorsun sözleri tüm kesimlere verilen mesajdır ve düşük faizle kredi çek, konut al, araba al, tüket anlamına gelmektedir. Bu da borçlandırma operasyonudur. TÜSİAD'dan vatandaşa herkesin bankalardan kredi çekmesi, mali sermayenin merkezindeki bankaların en sevdiği durumdur.
Kaldı ki Türk bankacılığının payının azaldığı ve kalan Türk bankalarının da bu kredileri verebilmek için yine dışarıdan borçlanacağı şartlarda kredilere yüklenmek dış güçlere yarayacaktır. İktidar açısından tabloyu özetleyecek olursak, bir. Geçen hafta Erdoğan-Kavcıoğlu görüşmesinden sonra yapılan açıklamada belirtildiği gibi A K P serbest piyasa ekonomisine bağlı bir parti ve iktidardır. iki. En büyük dış güç dolardır ve Erdoğan'ın faiz neden enflasyon sonuç özetli ekonomi programı sonuçları itibariyle dolarizasyondur. Ve A K P propagandanın tersine yine Londra tefecilerine, yine New York bankerlerine koşmaktadır. Son olarak belirtelim. İsrail, Birleşik Arap Emirlikleri eksenli Orta Doğu açılımları, Amerika Birleşik Devletleri İngiltere merkezli düzenin içinde açılımlardır. Birleşik Arap Emirlikleri ile ve yine Erdoğan'ın sinyalini verdiği İsrail'de normalleşmeye bu perspektiften de bakılmalıdır. A K P Büyükelçisi Murat Mercan'ın Yahudi etkinliklerindeki finans temasları bu çerçeve içinde değerlendirilmelidir.